Merhaba benim güzel YouTube ailem. Bugün sizlere cennet köşesi bahçemden güzel bir video yayınlamak istiyorum. İlk mahsulü gördüm, heyecanlandım. Hemen depoyu suyla doldurup bir an önce dedim geleyim şunları tekrar bir sulayayım. Çünkü bitkiler solmaya başlamış, yaprakları gördüğünüz gibi salmaya başlamış. Hemen dedim bunların suya ihtiyacı vardır. Şöyle sizi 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 tatlış biberlerim, acı biberlerim sizi. Ya çok sevmeye başladım. Maşallah, hani bakın dizimle kıyaslandığında tam dizime kadar geliyor. Bu domatesler de göbeğimi geçti. Yani benim bu hayallerimi yaşıyorum kardeşim, arkadaşım, dostum. Mehmet hocamızın, Mehmet Emin Öz hocamızın gösterdiği yöntemleri uygulayarak bir şeyler yapmaya çalıştım. Bakın arkadaşlar reyhanımı ne kadar tatlı değil mi? Kokusu şuradan böyle hafif bir rüzgar geldiğinde o kadar güzel geliyor ki insanın burnuna. Demek ki apayrı bir duyguymuş bu. Kendi yetiştirdiğini hani böyle sevmek kadar güzel bir şey yok. Çünkü çok güzel emek var. Bakın şunlar artık tohuma kaçmış. Reyhan şerbeti Sıtkı dayının orada yemiştik. Bugün niye ilk mahsul dedim? Çünkü bu bitkileri sulamak için kontrole geldiğimde bakın arkadaşlar arada görmüş olduğunuz bu eski tip babaanne domatesini size şöyle göstereyim. E, görünce, karşılaşınca çok mutlu oldum. Bunu koparayım mı koparmayayım mı diye düşünürken şu domatesin kendine has böyle bedeninin bir güzel aromatik kokusu olur ya, şu an onu hissediyorum. Artık çiçekleri inşallah domates olacak. Ama bunu çürütmeden benim acil tarafından herhalde koparıp ilk mahsul olarak bunu götürüp bizim arkadaşlarımızla tuzlayıp paylaşmam lazım. İnşallah onların da hoşuna gidecektir. Çünkü artık biz bir aileyiz ve ben tek başıma bunları yiyemem. İnşallah ejder meyvesi de gelirse harika videolar olacak, paylaşacağız sizlerle. Çekilişler yapacağız. Tabii şunları da şöyle kenardan sulayayım. Burası biliyorsunuz kumlu toprak olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Sürekli sulamam gerekiyor. Aksi halde hemen yapraklar solup kurumaya başlıyor. Bakın arkadaşlar, domatesimizin bir tanesi burada, bir tanesi burada. Yalnız bakın şurada da domateslerimiz var. Umarım buradan güzel mahsuller alırız. Patlıcanlar hakkında size bir şeyler anlatayım. Evin önüne koymuş olduğum patlıcanlar bunların iki katı ama bir sorun var. Bunların meyveleri ya da işte o patlıcan sebzesi daha erken büyümeye başladı. Bakın çiçeklerini görüyor musunuz? Ben biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi bunların şeyleri daha fazla. Bakın şurada gördüğünüz domatesleri, babaanne domateslerini iplikle söylendiği gibi yukarıya doğru çıkardık. Bağladım. Bağlayınca da bunlar güzel güzel büyüyecekler. Şimdi Şu su köke kadar ulaşsa hiç fena olmaz. Çünkü hemen kuruyacak. Hava sıcak. Akşam serinliğinde yapmak isterdim ama akşam her zaman fırsat olmuyor. Fırsat bu fırsat. Dedim ki en azından bunları güzelce, şu biraz kirlenmiş. Estetik kaygılarım olduğu için bunu biraz temizleyeyim. Bu arada arkadaşlar kuyudan çıktığı için bu su buz gibi. Şimdi güzel bir duş, soğuk duş etkisi olsaydı hiç de fena olmazdı aslında. Hemen şuraya da şöyle. Damlama sistemi yaptım arkadaşlar. Damlama sistemi niye işe yaramadı biliyor musunuz? Sürekli içi yosun tuttu. Hani güneş vurdukça yosun tuttu. Ben de o yüzden bu damlama sisteminden vazgeçtim. Tek tek suluyorum. Niye? Sonuçta burası on beş metreye sekiz metre. on beş çarpı sekiz kaç ediyor? beş kere sekiz kırk. Kafa gitti. yüz yirmi metrekare mi oluyor burası? sekiz tane on beş. dört tane on beş altmış. sekiz tane on beş yüz yirmi. Evet. Şöyle bakalım. İçerisi birazcık ot doldu. Bunları da güzelce sularsak. Çünkü toprak o kadar çok susamış ki artık altları solmaya başlamış. Böyle yavaş yavaş su-, sulansın. Ben şimdi motorla çektiğim için öncelikle motorun ana tankeri, şu pitayalarda görüyorsunuz, tankeri hemen durdurmam lazım. Yoksa taşacak. Dostlar bakın, burada girişte de gördüğünüz gibi domatesler gittikçe beni mutlu etmeye başladı. Biraz önce tankeri kapatmak zorunda kaldım, yoksa taşıyacaktı. Hemen size şöyle yavaş yavaş biberler hakkında da, top biberler hakkında da bir şeyler göstermeye çalışayım. Bakın. Vallahi ilk defa, ilk başlarda ben bu Hayallerimle Yaşıyorum isimli kanaldaki Mehmet Hoca, hocamın o anlatırken yaşadığı ve yaşattığı mutluluğu anlamıyordum. Ama şimdi gerçekten yapmış olduğumuz emeğin işe, iş karşılığını görmek. Yani bu iş parayla yapılmıyor arkadaşlar ya. Yapılan şey bu. İş tamamen zevk ve gönüllülük esasına göre yapılıyor. Şöyle gidelim, size bir şey daha göstereceğim. Gözüme çarptı ama garanti altına almadan da göstermek istemedim. Bakın bakın bakın. Eyvah eyvah. Baby patlıcan. Allah'ım Allah'ım. Baby patlıcan. Şimdi bu patlıcanla neler yapılır? Patlıcan kızartması mı yapalım? Yok ya. Vallahi baby patlıcan derken arkadaşlar ben şimdi şuradan ikinci baby patlıcan. Bu biraz abisi gibi duruyor. Evet. Böyle gördüğünüz gibi bundan ne olur? Bu fil Hayri miydi? Neydi ya? Fil Necati diyor ya, balcan dürüm. Evet, gördüğünüz gibi bundan demek ki artık balcan dürüm yapacağız. Şu suya bir bakalım ya, İnşallah bir problem çıkmaz. Yavaş yavaş suladığımız için damlama sistemi şeklinde gitmeyen yerleri de şöyle çekelim. Artık köküne doğru kendisi alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz ot bastı, bunları da temizleyeceğiz. Ama ondan önce şurada bir ağacımız var. Şöyle çekelim. Evet.
Bunun da köküne suyun gitmesi lazım artık bir şekilde. Öbür türlü arkadaşlar sulamayı unutacağız. Neyse, ben şimdi diğerlerini sulayıp ondan sonra tekrar devam edeyim. Dostlar, benim ilk mahsulden sonraki güzel bir sürprizim daha var sizlere. İsterseniz şöyle bir bakın. Evet, benim biliyorsunuz pazardan aldığım vardı. Ondan sonra hediye edilen vardı. Sonra gittik başka bir yerden daha aldık. Gördüğünüz gibi size görsel şölen olarak A buludu, A buludilerim var. Onları size göstereceğiz. Şu an bildiğim kadarıyla iki erkek bir dişi var. Şu sağdaki bakın arkadaşlar. Şu sağdaki biraz keyifsiz gibi, sallabaş oldu gibi bir korkum var içimde. Onun yanında bir tane dişisi var arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ve şu da bizim hatırlıyorsunuz açık arttırmada Başar aracılığıyla almış olduğum A buludimi de gördünüz. Nasıl arkadaşlar, görüntüsü hoşunuza gitti mi? Önemli olan şimdi arka- <laughs> arkadaşlar bakın renkleri nasıl, sizin hoşunuza gitti mi? Hani A buludi konusunda çok iyi bilgiye sahip değilim ama yok efendim kalemlisi kalemli olacak, yok döşünde böyle bir grilik olacak, yok kenarında bu olacak, sekiz çeşit buludi var falan filan, Inter Milan, yani değişik türde bir sürü yaklaşımları var. İsterseniz arkadaşlar bu konudaki yorumlarınızla beni biraz daha yönlendirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şu sağdakini gördünüz mü? Biraz keyifsiz gibi duruyor. Buna ne verebilir? Evet dostlar, gördüğünüz gibi bizim gençler uçuyor. Buludilerden sonra şöyle görsel bir şölen yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. İlk mahsulümüzü de aldık. Nasıl, beğendiniz mi değil mi arkadaşlar? Bu yavrular da geliyor, konmaya başlıyor. Hepsi uçuyor arkadaşlar şu an. Resmen bölük gibi, posta gibi resmen uçuyorlar. Bakın arkadaşlar. Çilli de aralarına katılmış. Aynı zamanda görüyorsunuz canavar gibi uçuyor. Hadi bakalım, hadi. Süzül, süzül, dolaş, ayrıl da gel. Yine aa, bak bu yaramazlar burada. Yaramazlar sizi. Şimdi evet. Hadi bakayım siz de kalkın diyeceğim de. Serçelerle birlikte kanka olmuşlar. Hadi kuzum. Hadi. Biraz daha dolaşın. Bunlar yayıldı, acıktı. Ben bunları çağırayım yemlerken de bitirelim videomuzu, olur mu? İçeriye alalım. Hadi bakalım. Girerken içeriye onların da videosunu çekebilir miyiz acaba, onu merak. Hadi bak kuzu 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 kuzu. Biraz uzak durayım. Uzak durunca ancak geliyorlar. Kuzucuklar girin içeriye. Aferin, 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 aferin. Hadi. Hadi kuzum. Hadi sen de gel. Hadi sen de gel. Aferin kuzuma. Gir bakalım. Gir. Hadi. Ben sana mama getireceğim. Hadi. Hadi kuzum. Bir. Yapma.
Hadi kuzum, çok güzel bir görsel şölen oluşturalım. Aferin, aferin. Hadi karabatan. Hadi kara sığırcığım. Aferin. Var mı arttıran, yok mu arttıran? Şimdi içeriye geçelim. Yemlemelerini yaparken aynı zamanda bakalım arkadaşlar. Şöyle. Hadi tavuklar. Artık sizin gitme zamanınız geldi. Yaramaz, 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 yaramaz boncuğum, yaramaz. Hadi bakayım siz yiyin. Hadi. Arkadaşlar çoğunuz haklısınız. Bana diyorsunuz ya hocam şu e, tavukları bir, bir an önce ayır. Aksi halde sıkıntı olacak. Ama görüyorsunuz yani güvercinlere de vuruyorlar. Ama korkumuz şu ki hani sansar yemesin diye, ama bazı işler burada bürokratik engele takılıyor. Ne oluyor? Zaman ve göndereceğimiz yerden dolayı biraz sıkıntımız var. Vurmayın. Vallahi keseceğim sizi ha. Bak keser yerim sizi bak. İyi o zaman ben de seni dışarıya atmazsam görürsünüz. Arkadaşlar ben tavukları dışarıya kovayım en iyisi. Yoksa bunlar şımarıklıktan ileri gidemiyor. Hadi gençler artık korkmayın. Tavuklar dışarıda rahat rahat ejderha gibi korkutuyorlardı arkadaşlar. Bu arada beyazın yavrularını görüyorsunuz. Size göstereyim. Bu serema da maşallah diğerlerinin içerisinde kanatlanıp uçmaya başladı. Güvercinlerle birlikte. Şimdi öbür beyazı da görüyorsunuz arkadaşlar. Full beyaz, kuyruğu siyah. Vay be, siyah kuyruklu değişik bir kuş. Bu da full beyaz bir kuşun yavrusunun olduğuna inanmak gerçekten güç arkadaşlar. Ya, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi sen de git beslenmene başla. Sanırım arkadaşlar bunlar kendi aralarında besin zincirini çözerken ben de gideyim şu diğer kuşlara bakayım ne oldu.
Evet dostlar, kamerayı bu şekilde koydum. Biraz uzun sürdü ama ben yine araları temizleyip boşaltacağım. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi bizi bir aile olarak gösteren yorumlarımızı yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın dostlarım.